Bakalım. Şok ver. Çok yavaş. Ben kaçar. İyi deneme. Kabusa gömül.
Hayat sende durmam.
B'de ikisi de.
2B. İkisi de B'de.
Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın. Sen yalancı baharsın. Artık senin olmam diyor.
Ben kaçar.
Sen yalancı bir sonbahar. Ben sevdalı koca çınar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin. Ruhum sana kanmam diyor.
Hadi hadi hadi.
Söyle kaç bahar
Şelale. Oy.
Çarpılırsın demiştim.
penceremde gül soldu. Nerede zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Mid de var bir tane.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül
Hadi hadi hadi.
Bak bir tane spam var. Bak Sage mid'de, Sage mid.
doldu, sevdiğim dönmüyor.
Jett de main'de. Beklesene Jett'i. Main'de main'de.
Ben kaçar. Şok ver. Çok yavaş.
Kalkanını aldım onu.
Hayat sende durmam
Hadi bakalım.
Her
Sıradaki. Çok yavaş.
Bildiğin sende kalsın. Sen yalancı baharsın. Artık senin olmam
İyisin lan Neon.
Ben kaçar.
Sen yalancı bir sonbahar.
Adamı ne yapacak?
Ben sevdalı koca
Birine bıçak atsana bana.
Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin.
Salak kendini attı. Oğlum kafam mı güzel?
Ruhum sana kanmam diyor.
Sakin lan.
Oldu, penceremde gül soldu.
Helal.
Belki de zaman
Oğlum çabuk Jett'i vurun, arkadan geliyorlar arkadan.
dönmüyor.
Vurun lan.
Jett gel.
Penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu. Sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu.